Abimin cildini ışıl ışıl yapan otuz yıllık tecrübeleriyle cilt bakımına da giriş yapmış olan ixora markasıyla rutinimizi anlatıyorum. Kokusunu ve arındırıcı etkisini nane yaprağından alan bu ixora temizleme jeli içerisine taşıdığı aloe vera yaprağı ekstraktı ile antioksidan özellik sağlarken pantenol ve gliserinle de nemlendirici özellik sağlayıp cildimizi arındırırken kurutmuyor. İkinci adım olan karbon maskeye geçiyorum. Taşıdığı aktif karbona ek olarak bentonit, nane bitkisi özü, aloe vera özü sayesinde gözeneklerimizi temizlerken sebum dengemizi de sağlayıp korumamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda bu maskeyi arındırmak da çok kolay. Ben ellerimi yıkamaya giderken abimin minik bir selfie kaçamağını da görmüş bulunuyorsunuz. Bu kadar küçük nemli pamuklarla nasıl kolay arındırdığımı da gösterdikten sonra tonik adımıyla abimin cildini bir sonraki adım için P H dengesini ayarlayarak hazırlıyorum. Şimdi geldik yaz aylarında nemlendirici zulüm diyenlerin kurtarıcısına. Avokado yaprağı, aloe vera suyu, salatalık özelliklere nemlilik sağlarken taşıdığı sodyum P H sayesinde U V korumaya destek olan harika bir nem maskesiniz var desem ne dersiniz? Bakın cildimiz ışıl ışıl, daha ne olsun. Detaylar için açıklamaya.